Bursa'nın Yıldırım ilçesine bağlı Yavuz Selim mahallesindeyiz.
Mahalle olarak şu anda kaynıyor durumdayız.
Yeter artık yani.
Akıl alınmaz bir koku. Her geçtiğinde midem bulanıyor.
Hani bu kadar yoğunluğu neden bizim mahallemizde yaşatıyorsunuz?
Mahalle olarak sinirli insanlar olabiliriz ama insan yemiyoruz.
Eşim çocuğum burada rahat yürüyemiyor.
Burası çünkü Suriye kampı değil burası.
Buradaki vatandaşlar o kadar dertli ki neyse biz susup sözü Yavuz Selim sakinlerine bırakalım.
Şimdi ben Yavuz Selim'de ikamet ediyorum. Yaklaşık bir buçuk yıldır da şu çay ocağını işletiyorum. Suriyeliler hakkında ben burada olmadığım zaman Suriyeliler gerçekten şurayı gördüğünüz gibi şuraya masa sandalye atmadığım zaman Suriyeliler tarafından gerçekten baya bir pis ortam oluyor. Ya esnaf olarak yani Suriyelilerin burada olması, yani o gerçekten sıkıntılı olan Suriyelilerin burada olması gerçekten bizim işlerimizi düşürüyor. Şurada oruç tutmayan Suriyeliler buraya oturup böyle kendileri tarafından işte uyuşturucu satıyorlar veya sigara içiyorlardı Ramazan içerisinde.
Ben 25 yıldır bu mahallede yaşıyorum. Burada ikamet ediyorum. Doğma büyüme buralıyım. Yani biz burada çocukluğumuzu yaşadık. Kendi yeğenimi sokağa bırakamıyorum yani. Bir tedirgin oluyorum. Caddemiz koku halinde şu an arkamda gördüğünüz yer zaten hani ben her gün buradan yürüyorum. Benim yolumun üzeri. Yani asfalt böyle rengi zaten değişik. Kokusu yani akıl alınmaz bir koku. Her geçtiğimde midem bulanıyor. Bu nüfus fazlalığı biz neredeyse eksik kalmaya başladık. Türkler olarak Türk nüfusu Yavuz Selim'de eksik. Yani inanılmaz derecede yıl yıl artış gördüm. En son geldiğimde mezun oldum, geldim. Mahallemi kaybetmişim ben. Yani eşit dağıtım olması lazım. Böyle bir burası çünkü Suriye kampı değil burası. Bizim yerimiz.
32 senedir mahalledeyiz. Doğma büyüme buralıyım. Yani bugün baktığımız zaman mahallede Suriyeli esnaflar var, kuaför. Zaten fiyatları aramızda, yaptıkları tıraş fiyatları aramızda uçurum var. Yarı yarıya. Mesela bize akşam 9'da kapatma saati var. Şu an 10 yaptılar. Ama bunlar gece 12'ye kadar çalışıyorlar. Biz buna kendimiz şahidiz. Defalarca aradığımız halde kimsenin bir şey yapmadığını da gördük. İş yerine gidin bakın. Ne kadar bir pislik içinde olduklarına şahit olursunuz.
Doğma büyüme Yavuz Selimliyim. Son zamanlarda Suriyeliler yani çok yoğun bir şekilde bu tarafa göç ettiler. Biz zaten 17 bin nüfusa sahibiz Yavuz Selim olarak. İstemememin sebebi eşim çocuğum burada rahat yürüyemiyor. Kimsenin eşi çocuğu rahat yürüyemiyor. Yetkili birimlere gittiğimiz zaman hep oyalama taktikleriyle bizi oyalıyorlar. Ama yıllardan beridir hep aynı tiyatro. Geldiler, O istemeye gelince geliyorlar, sonra gidiyorlar. Hiçbir şekilde mahallemize hani bir daha uğramıyorlar. Bize bir şeyler yapılması lazım artık. Yığılmalardan dolayı sürekli hani kavgalar, sürtüşmeler, tartışmalar başladı. Bizi hani bir de gençlerimize zarar görmesin diye sürekli susturuyoruz zaten. Devletten artık hani bir şeyler yapmasını istiyoruz. Hani artık herkes boğazına kadar dolmuş durumda şu anda. Hani herkes artık gırtlağa kadar taşmış durumda. Yakında çok büyük hani kavgalara sebep olacaklar. Hani burada zaten yoğunduk. En az burada 8.000 kayıtlı Suriyeli varmış. Artı kayıtsız, kayıt dışı da en az 3000-4000 civarıymış. Yani kayıt dışı Suriyeli olduğu söyleniyor. Hani bu kadar yoğunluğu neden bizim mahallemizde yaşatıyorsunuz? Bizim mahalle hani varoş kesim olduğu için mi yani yıllardan beridir aynı şeyi düşünüyorsunuz? Yeter artık yani herkes gırtlağa kadar dolmuş durumda. Yardım edin yani.
M, C, M, S. 32 senedir Bursa'dayım. Mahallemiz en büyük sorunu Suriyeli problemi, mülteci problemi olmasına rağmen birkaç sorunumuz daha var. Örneğin arkamda görmüş olduğunuz okul yaklaşık Orta Bağlar Okulu'ndan 5 ay önce yıkıldı. Orta Bağlar Okulu bitti. Bu mahallemizdeki okul daha bitmedi. Yani belediyenin hiçbir şekilde buraya bir yatırımı yok. Halk kendi arasında kavrulmaya çalışıyor. Örneğin Yavuz Selim Parkı yıkıldı, daha yapılmadı. Bunlarla ilgili belediyeden biz yardım istiyoruz. Hiçbir şekilde buraya gelmiyorlar. Biz mahalle olarak sinirli insanlar olabiliriz ama insan yemiyoruz. Gelsinler, görsünler mahallemizin halini. Belediye personelleri her yerde kol geziyor ama bizim mahallemize girip çıktıkları yok. Bununla alakalı sıkıntılarımız çok çok büyük. Ailelerimiz, kız kardeşlerimiz sokaklarda rahat rahat gezemiyor. İnsanlar çocuklarını dışarıya salamıyor. Mülteci yoğunluğu has safhada bizim mahallemizde. Bununla ilgili kendilerinden yardım bekliyoruz. Aldıklarıyla bizim mahallemize de biraz yatırım yapsalar biz de çok memnun olacağız. Böyle sıkıntılara girmeyeceğiz. Mahalle olarak şu anda kaynıyor durumdayız. Bu yüzden belediyeden ve belediyenin daha üst mertebelerinden yardım bekliyoruz.